İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. 31 Temmuz 2025 tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak düne çok kısa değinecek olursak, haftanın 3. işlem gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST 100 endeksinin gün içerisinde 10.481-10.648 bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü %1,26 değer kazanımıyla 10.618 puandan tamamladığını gördük. BIST 100 endeksi tarafında gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık olarak 113,5 milyar TL oldu. Haftanın 3. işlem gününde endekse puan bazında Turkcell, Ford Otosan, Destek Faktörü, Koç Holding ve Yapı Kredi Bankası en fazla pozitif katkı sağlarken Pegasus, Altınay, Cante, Odaş ve Emlak Konut gibi pay senetleri puan bazında en fazla negatif katkı yaptığını gördük. Sektör endeksleri arasında dün en çok değer kazanan %4,65 ile finansal kiralama factoring olurken en fazla değer kaybedense %2,19 ile orman kağıt basım sektörü oldu. Bankacılık endeksi günü %1,3 ve holding endeksi ise günü %0,8 değer kazanımıyla tamamladı. Haftanın 3. işlem gününde küresel piyasalara baktığımızda ABD Merkez Bankası plan takvime göre gerçekleştirdiği ve 2 gün süren toplantısı dün sona erdi. FED piyasa beklentilerine paralel faiz koridorunda herhangi bir değişikliğe gitmedi. Bankanın faiz koridoru %4,25-4,50 aralığında koruduğunu gördük. Borsaların kapanışına baktığımızda Avrupa ve ABD borsaları haftanın 3. işlem gününü karmaşık bir seyirle tamamladı. Yeni işlem gününe bakıldığında bugün yurt içerisinde sakin bir veri akışı takip edilecek. Global endekslerde yaşanan risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST 100 endeksinin yeni işlem gününe yatay bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.